Mesela Risale-i Nur üzerinden vereyim. Risale-i Nur talebeleri. Mesela şimdi ihtilaf edilmemesinin, bu fitnenin bir sebebi nedir? Dediler ki çoğu, biz Risale-i Nur'u okuruz. Bundan başka hiçbir şeyde okumuyoruz. Tamam mı? Bu bize yeter, başka hiçbir şey okumadık. Peki şu tutulan meslek ve meşrep bütün ümmetin gidebileceği bir cadde midir? Yani bu ümmet alim olmayacak mı? Onların dediği tarza kitabı sünnetin üzerinde böyle onu asıl yapıp okumak değil mi? Bunları kabul etmeyecek mi? Yani şu, şu tarz bir nurculuğun ümmet yanında kabul göreceğine ihtimal veriyor musun? Onu dava edenler de buna ihtimal veriyor mu? Ha, soruyorum. Vallahi kimse ihtimal vermez. Böyle bir nurculuğu dünyada nurcudan başkası kabul etmez. Doğru mu? E peki sorsan diyor kabul etmesin, ben de bir meslek tuttum. Ya işte bak sorun burada. Sen aleykum bis sevadil azam dedi Resul-i Ekrem. O sevad-ı azamı iltizam edeceksin. Sevad-ı azamı teşkil etmeye çalışman lazımdır senin. Sevad-ı azamı teşkil etmek eğer senin gaye ve maksadın olsaydı seni bu hatalardan korurdu. Onun için Resul-i Ekrem çok kıymetlidir bak bu hadis. Bu ehl-i sünnetin temel şiarı olan bir hadistir. Çok geniş manaları var. Cemaati terk etme, cumayı terk etme ne olursa olsun. Bu imamların arkasında namaz kılınma öyle deme. Ümmeti hakir görme. Çok manaları var ve en mühim manası budur. Aleykum bis sevadil azam. Sevad-ı azam gaye ve maksat olsaydı ne olurdu? Ha, anla ki sevad-ı azamın gitmediği bir cadde ihtilafa götürür seni. Bu böler, ümmeti bölüyor. Her biri bir hususi. Benim buna ihtiyacım yok. Ben ben hakkım diyor gidiyor. Kabul eden gelsin diyor. Bunu kabul eden okusun. O da öyle okusun, ben de böyle okuyayım. Olmaz o.